Bugün kendi ekmeğimi evde kendim yapmaya karar verdim. Fırından aldıklarımız her geçen gün daha da maalesef kalitesiz hale geliyorlar. Masmavi3mutfak kanalındaki tarifi uyguladım. 4 bardak un, 1 paket maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker. Maalesef çekmeyi unutmuşum ama 2 bardak ılık su ekledim. Elimizi asla değdirmiyoruz, iyice karıştırıyoruz krema gibi. Ardından 1 saat mayalanmaya bırakıyoruz. 1 saatin sonunda iyice kabarıyor, tekrar iyice karıştırıyoruz. Ben bir borcamın içine yağlı kağıt koydum, onun üzerine ekledim. Tekrar borcamda da mayalanmaya bırakacağız. Yarım saat kadar da borcamda mayalanıyor. Ardından varsa jiletle kesiyorsunuz. Ben farklı bıçaklarla denedim, iyice kesmedi. Sonra üstünün çıtır olması için üzerine su sürüyoruz. Suyu bolca sürüyoruz. 220 derecelik ısıtılmış fırında 40 dakika boyunca pişiriyoruz. Ben fırının içine küçük bir fırın kabında su da koydum. O suyun buharıyla da iyice çıtır olmasını istedim. Ekmek pişince bir telin üzerine alıyoruz ki altı nemlenmesin. Ekmeği vurduğumuzda içi boş gibi bir ses çıkıyorsa pişmiş demektir. Sıcaklığı çıktıktan sonra kesip hemen deniyoruz. Gerçekten tadı çok güzeldi. Maya kokmuyordu. Benim internetten yaptığım birçok tarifte hep böyle kötü kötü maya tadı geliyordu. Bu ekmeği uzun süre yapıp dışarıdan ekmek almayacağıma inanıyorum. Hepiniz rahatlıkla deneyebilirsiniz.